Şimdi ben e, Hüsniye teyzeye neden bir demeyeceğim? Çünkü biliyorum burada şansı alıyorsun Özlem. Benim tabağımın neyi vardı?
Şansa mı?
Gerçekten ya.
Bu hikayede yanan sen oldun.
Hüsniye teyzenin zaten aklı karıştı. Hangisine bir versem, hangisine bir versem. E bir numaralı tabağa bir vereyim ya. Çok da riske girmeyeyim dedi. Gayet güzel mis gibi ekmeğim var. Yani bu tabakla benim tabak arasındaki farkı söyleyin.
Orada köf, köftesinden lezzet alamadığım tek hamburger o.
Ben de diyeyim ki yapamamışım. Ben öyle güzel e, köfte yoğurdum ki mümkün değil lezzet alamamanız.
Yok. Ama tadı yoktu yani gerçekten Rabia, bir tek senin köftenin tadı yoktu.
Ya ben
Rabia sen...
Ana madde orada köfte o.
köfteme koyulan baharatları ne yaptım Hüsniye teyze? Lezzet nasıl kaçıyor Allah aşkına söyleyin bana ya.
Alamadım köftenden lezzet.
Hayır hayır bak şimdi ne dedin anne sen? Ana madde köfte dedin. Gittin ikiye beş verdin.
Tamam ama orada tek ana madde köftede bile hayır yok yani.
Anne benim, hay ben birden bahsetmiyorum. Ben hala alamadığım beşi sorguluyorum yani sana.
Ay Hatice sen...
Ana madde köfteyse
Ana madde köfte diyorsun, gidiyorsun köftesine laf etmediğine beş veriyorsun ya. Ben ona bir şey söylediğini duymadım bile yani.
E, güzeldi Hatice.
Kızlar,
Köftesi güzeldi, ekmeği güzeldi, karamelize oluşu güzeldi.
Şimdi söylüyorsun bunu ya, şimdi.
Orada da söyledim, keyifle yedim bütün tabakları.
bugünkü yemekte ayırt edilebilecek çok bir fark yoktu. O yüzden Hüsniye teyze geldi bir numaralıya bir puan verdi. Zaten eğer Hüsniye teyze büyük farklar çıkarsaydı ortaya basardı birleri.
Aynen öyle. Ama
bu hikayede
Yani o yüzden
söyledim bunu zaten.
yanan sen oldun.
sakın demeyin ki Rabia bir aldı bugün yapamamış. Yok öyle bir şey kabul etmiyorum.
Bak gerçekten köftenin tadı yoktu. Diğer üç tabağında köftesi baskın lezzetteydi. Yani bire üç tabağında köftesi baskındı lezzet.
Hangi tabak? Benimkinin lezzeti nereye kaçtı acaba ya?
Yo, enteresan, senin köftenin de e, hamburgerin de güzel olmamıştı. Ha, yani yapmışsın, büyük başarı, bir saatte kabartmışsın, şişirmişsin ama olmamıştı yani.
Gayet
Oğlum çok kötü değildi.
size göre olmamış olabilir ama ben çıkardığım tabakta.
Ha bir vermek zorunda, bir vermek zorunda olmasaydım senin tabağına da üç verirdim.
Teşekkür ederim. En azından bunu söyleyin. Yeterli benim için. Ama yapamamışsın, olmamış, olmamış ya da köftedeki lezzet yok demeyin.
Yoktu. Bak o yoktu.
E neden üç veriyorsunuz o zaman köftesinin
Ya o zaman niye üç veresiniz Hüsniye teyze?
Rabia.
lezzeti var dediğinizde üç verdiniz.
Yapmış.
Ona o zaman üç veririm demeyin.
Hayır, bir saat içinde şunları buraya çıkarmak, soğanı karamelize et, hamuru ya, bunu da yapamam yani. Vicdanen konuşuyorum ya, samimi bir şekilde konuşuyorum. Lütfen benim samimi duygularımı kendi entrikalarınızla kirletmeyin.
Çok enteresan konuşuyorsunuz.
Rabia kasap köfte yapmışsın canım benim. Yanlış anladın sen olayı.
Kasap köfte derken Özlem.
Kasap köfte. Kalın kasap köfte.
Ya Özlem, şansa aldığın beş puanla gerçekten bunu söylemene gülerim, gülerim.
Ya ne şansı ya?
Çünkü burada dört tabağın da lezzeti beğenildi. Acaba hangisine bir versem dedi Hüsniye teyze, çok iyi dinledim.
Ya
E, bir numaralıya bir vereyim dedi.
Ama Rabia,
O tabağı açtığımda çok güzel dedi.
neden?
Gayet beğendi.
Rabia, bir dakika.
Rabia neden ben alınca şansı alıyorum da sen alınca hak ettiğin için alıyorsun?
Aa, ben hayır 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 ben zaten e, kendimde de bunu söylüyorum. Şansı olan iyi alır. Ben lezzetli tabak yaptığıma inanıyorum ama burada
Hayır, puanı veren
Bir şey söyleyeceğim Rabia.
kayınvalidelerin, bir dakika beni dinleyin. Ben aldığımda da şans diyorum. Neden? Ben lezzetli tabak çıkardığımı biliyorum. Ama kayınvalideler geliyor, strateji peşindeler. Benim kayınvalidem de aynı şekilde.
Bak Rabia şunu ekleyeyim.
Dağıtıyor puanları.
Birazcık es verirsen bir şey söyleyeceğim. Senin tabağına sadece yanık tadı geliyor dedi bir de.
Kayınvalidem. Yani
Ben niye o yorumu duymadım ya?
Hatice
söyledi evet.
Evet söyledi.
Sen
Zaten yanık köfte.
tamam hadi ona biri verdi.
Eğer bizimki güme gitti zaten de ama sen sizler de duymuşsunuz, duymuşsunuzdur yani.
Seninle benim tabağım. Bizimkileri çok beğenmişti.
Karamelizinde mi bir yerinde bir yanık tadı var. Evet ağzıma geliyor dedi. Söyledin o birinci tabakta.
Dedi.
Hmm. Ama biraz soğanı yanmış bunun.
Öyle mi?
Yanmış.
Soğanı yanmış dedin ya, hiç öyle gözükmüyor.
Öyle gözükmüyor.
Şey mi? Tadı mı öyle?
E, hatta şuradan alayım. Şu soğanı ayrı yiyeyim.
Çatal vereyim mi sana? İster misin?
Yok. Ama soğanın öyle bir kokusu var. Yan, yanmış gibi gözükmüyor ama yanmış bu. Biraz karamelize ederken yakmış soğanı.
Hmm.
Yandığında azıcık da olsa o koku geçiyor zaten.
Köftesinde de biraz yanıklık vardı.
Yani o yüzden ben lezzetli yaptım falan filan diye diyordun
O
Ya biri verdi ya, karalayın karalabildiğiniz kadar.
da.
Hodri meydan.
Sizin